Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizi Müslümansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi en güzel bir şekilde hutbeler okunmayı, secdelere varmayı, aminler demeyi, senin rızanı kazanmayı, yeryüzünde Allah'ın cenneti olan mescidimizde bir ömür sürmeyi, cami merkezli odaklı bir hayat yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Bismillahi Allahu Ekber.
Kapısını, sarayını, gönlünü açan Habeşistan Kralı Necasi'nin vefatını haber